Günler. Üçüncü videomuzda engel sınıflarının davranış modeline göre diş tedavisi konuşacağız. Bunun için özel ihtiyaçları olan hasta gruplarımızın kimler olduklarına bir bakalım. Biz bu hasta gruplarını 5 ana grup içerisinde tasnif ettik. Birinci grupta olanlar öğrenme bozukluğu olanlar, Down sendromlu, otizmli, Fragile X sendromlu hastalarımızdır. İkinci grupta fiziksel engellere sahip hastalardır. Bunlar doğum felci dediğimiz serebral palsili hastalar, romatoid artritli eklem bozuklukları olan hastalar ve kol bacak amputasyonu olan hastalarımızdır. Üçüncü olanlar kronik medikal engellerdir. Bunlar her türlü kanser, kalp, epilepsi ve bütün nörolojik rahatsızlıklardır. Dördüncü grupta mental engeller, yani zeka geriliği olan hastalarımız vardır. Beşinci grupta madde bağımlılığı ve psikojenik rahatsızlığı olan hastalara girer. Özellikle birinci grupta öğrenme bozukluğu olan hastalarımızın ağız ve diş bakımlarının yapılması aile bireylerinin desteğiyle sağlanır. Çünkü bu hastalar öğrendiklerini çok çabuk unutabilen ve hastalık günlük hareketlerini tekrarlamakta zorlanan hastalardır. Down sendromlu çocuklarımız çok sıcakkanlı, samimi, öğrenmeye eğilimli, tensel temastan korkmayan ve tedavileri daha kolay olan hastalardır. Çürük görülme sıklığı daha azdır bu hastalarımızda. Tükürük akışları daha fazladır. Otizmli hastalar birazcık daha direnç gösteren hasta gruplarıdır. Bu hastalarımızda tensel temastan önce hastanın hekime ve koltuğa ve muayenehane ortamına alışması bayağı bir zaman almaktadır. Özellikle fiziksel engeli olan hastalarımızın hepsinde zeka ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığı için onların engellerini tedavi ederek ve o bölgeye kendi ellerine uygun, ayaklarına uygun diş fırçaları implante ederek kendi fırçalamalarını sağlamalarına destek olmamız gerekir. Özellikle romatoid artritli hastalarda eklemlerde tamamen kapanma olduğu için hastaların el avuç içlerinin ölçüleri alınarak bunlara özel diş fırçaları yapılabilir. Hastaların mental engeli olanlarda, yani zeka geriliği olan hastaların çoğunda bu tedaviler ve ağız bakımı birebir yardımcı personel tarafından yapılır. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.